Pek çok kişi eski aşkların olmadığından yakınıyor. İnsanların her şeyi hemen yaşadığından, her şeyi hemen paylaştığından ve zamanla bundan sıkılıp artık keşfedeceği bir şey bulamayarak ilişkiden uzaklaştığından söz ediyorlar. Bana kalırsa bunun en önemli nedenlerinden birisi tüketim toplumu içinde yer alıyor olmamız. Hayatımızın genelini kapsayan sosyal medyada buna bir örnek. Hepiniz dikkat etmişsinizdir. Takip ettiğimiz hesapların bir kısmı linkler paylaşarak bazı ürünleri satın almamızı sağlamaya çalışıyorlar ve bunu günde birkaç defa yapıyorlar. Siz bugün bu hesaplardan birinde bir kazağı beğenerek alıyorsunuz. O hesap ertesi gün başka bir kazak daha paylaşıyor. O da dikkatinizi çekiyor. Ertesi gün bir tane daha ve bir tane daha. Daha fazla seçeneği önünüze sererek ürünlerin tüketimini hızlandırmaya çalışıyorlar. Ve bu nedenle belki eskiden yıllarca giydiğiniz pantolonları artık sadece birkaç kez giyebiliyorsunuz. Çünkü yeni seçenekleri gördükçe eskisi eski keyfi vermiyor. Biz diğerlerine sahip olma arzusuyla sahip olduklarımızı görmüyoruz. Al, kullan ve at bakış açısı çoğumuz tarafından benimsenmiş durumda. Gelelim romantik ilişkilere. Aynısını romantik ilişkilerimizde de yapıyoruz. Yaşayabileceğimiz ne varsa hepsini bir an önce yaşamaya çalışıyor, her şeyi kısa sürede tüketiyoruz. Bunu bazılarımız aşk ya da sevgi kavramları arkasında açıklıyoruz. Seviyorum ve her gün görmek istiyorum. Aşık oldum ve her şeyi onunla yaşamak istiyorum diye. Ancak partnerimizi çok sevdiğimiz bir tatlıya benzetelim. Yemekten keyif alıyoruz diye ya da tadını beğeniyoruz diye bu tatlıdan bir tepsi yiyemeyiz. Yemeğe kalktığınızda o çok sevdiğiniz şey kısa süre içinde midenizi bulandırmaya başlayacak ve rahatsız etmeye başlayacak. Ancak o tatlıyı belli aralıklar ve belli oranlarda tüketiyor olsaydık ondan hep keyif alıyor olurduk. İlişkilerde de böyle. Bir anda gelen sıkılmalarımız, artık zaman geçirmekten keyif almıyor oluşumuz, paylaşacak bir şeyimizin olmaması, ilişkinin yaşanmaktan ziyade tüketilmiş olmasıyla ilgilidir. Bu nedenle bana göre zamana yayarak, zamanla yaşayarak, anlayarak, tanıyarak, isteyerek, bekleyerek ve bekleterek yaşanması bir ilişkiyi daha güvende tutandır. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum.